Tek kurtuluş yolu gün batımına doğru, yok elinden tutan, yardımına koşan, kendinden başka kimseyi düşünmeyen insanlardan kurtulsak yeter. Nerene fark eder? Ömrü kısa renki kelebekler gibi ateşe uçarız belki, yoksun bir umut bize kalan. Eğer bir gün geri dönmek istersen, çok uzaklara gidememişsen olur. Ama ben aniden kaybolurum, kendimi unuturum ama alışırım. Yine de karışırım yokluğuna, boşluğuna, umutsuz bir melodrama. Kaybolurum, kendimi unuturum ama alışırım. Yine de karışırım yokluğuna, boşluğuna, umutsuz bir melodrama.